Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden ihracı için anlaşma bugün İstanbul'da imzalanacak. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaştan dolayı tahıl ihracatı yapılamadı biliyorsunuz ki gıda krizi yaşanmaya başladı. Fiyatlar arttı. Özellikle Afrika ülkelerinde yaşayan milyonlarca insanın hayatı daha tehlikeye girdi bu süreçte. Türkiye'nin büyük çabası sonucu Rusya ile Ukrayna tahıl sevkiyatı konusunda sonunda anlaşmaya vardı. Tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreni Ukrayna ve Rusya tarafları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in katılımıyla bugün saat on altı otuzda Dolmabahçe ofisinde yapılacak. Anlaşma ile birlikte ilk olarak Ukrayna limanlarında bulunan seksen geminin geçişine izin verilmesi bekleniyor. Bu gemilerde tahılın dışında diğer gıda ürünleri de bulunuyor. İlk etapta yirmi beş milyon ton tahılın dünya pazarlarına taşınması hedefleniyor. Gemilerin güvenliği ve sevkiyatın adresi İstanbul'da oluşturulacak bir koordinasyon merkezinde kontrol edilecek. Bu merkezde Türkiye'nin dışında hangi ülkelerin yer alacağı bugünkü toplantıda netleşecek. Ee, akaryakıt fiyatları düştü. Otobüs firmaları da bilet fiyatlarını indirdi. Peki aradaki fark ne derece? Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Başkanı Birol Özcan T V yüz'e de anlattı.
Yüzde on beş, yüzde yirmi aşağı biletler çekildi. Yani bizim bakanlığa verdiğimiz fiyatların aşağısına geldik. Fahiş fiyat bile bile satmadı. Bizim sektörümüzde fahiş fiyat yoktur.
Akaryakıt zamları üst üste geldi. Otobüs bilet ücretleri zamlandı. Yakıt giderleri gerileyince de fiyatlar geri çekilmeye başlandı. Akaryakıt fiyatları en ani yükselişi yaklaşık bir ay önce yaşadı. Haziran ayıyla Temmuz ayı kıyaslandığında aradaki fark dört buçuk lira civarında.
Bu fiyat indirimi bizde yirmi dokuz seksenden mazot yirmi beş küsüre aşağı düşünce biz o yüz liradan aşağıya doğru yetmiş liraya doğru gelmeye başladık. Yani normal fiyatları bulduk.
Otobüs şirketleri istedikleri gibi zam yapamıyor. Bakanlık tarafından kendilerine ayrılan yüzdelik dilimde fiyat değişikliği gerçekleştiriyor.
Biz bakanlığa dört ayda bir birim fiyatları bildiriyoruz. yüz liralık bir bilet fiyatını yüzde otuz olarak firmalar aşağı çekebilir. Yani yetmiş liraya kadar bileti düşürebilir. Haksız rekabet olmaması için. altmış dokuz lira da bilet satamaz. altmış beş lira, altmış sekiz lira. Ama yolcunun çok olduğu zamanlar veyahut da hareketli olduğu zamanlar rekabet olmayınca o yetmiş liralık bileti tekrar yüz liraya çıkarabilirler. Yani yüz bir lira da bilet satamaz.
Sektör temsilcileri akaryakıt fiyatlarının gerilediğini ancak lastik ve daha birçok yedek parça fiyatlarının aynı olmasından şikayetçi.
Mazot fiyatları düşüyor ama dolar fiyatı çıktığı için yani lastik, yedek parça, bakım servisleri yükseliyor. Yani biz o konuda perişanız, o konuda ma- şey, mağduruz.